Evet. Ay maşallah. Çok güzel çekmiş.
Evet, telefon güzel çekiyor. Evet, bizlik bu kadar. Bir hatıramız olsun en az da sosyal medyada paylaşırız. Çoluk çocuğumuz için, torunlarımız için ya da 5-10 sene sonra bakayım kim öldü, kim kaldı. Ölenler birbirimize Fatiha okuyacağız değil mi?
Tabii tabii.
Bana Fatiha okusanız da olur, okumasanız da olur. Ben birazcık değişik bir sistemim var. <laughs> Çünkü bana ulaşılmıyor.
Ve bir hatıra olarak kalacak yani.
Evet. Hayatta hiç yüzüm gülmediğinden dolayı öbür tarafta da güleceğini de zannetmiyorum. O yüzden ben fazla dua mualara fazla o kadar şey yapmıyorum. Evet ediyorum. Yerine gelsin illaki bir türlü yerine gelemeyince hep küs kalıyorum. Beni yaratan da hep küs kalıyorum. Sebebi bu kadar iyi niyetli bir insanı başkalara ezdirmeye dolayı, rencide etmelerinden dolayı çok küs kalıyorum. Belki bazı insanlar için geçersiz değildir. Ben Allah'a küsüm. Yani öyle diyeyim. Hiç insan yerine sayamadığımız insanlar tarafından ezildikten dolayı o insanların kötülükleri başını alıp gidiyor. Ben her kötülüklerine karşı engellemeye çalışıyorum. Çünkü bir yaratıcının var olduğuna inanarak insanlara zarar ziyan getirmemeleri gerekiyor, kötülük etmemeleri gerekiyor. Ona inancım odur. Sonsuz kalbimdeki rahmetli, merhamette asla ve asla vazgeçmeyin. Bak benim başımda çok çok şeyler gelmiş, çok çok şeyler yaşadığıma rağmen yine de bir yerde bir hayvan gördüğüm zaman, bir kedi, bir köpek, bir insan aciz bir şey, muhtaç, yani bir şeye muhtaç olan bir şey gördüğüm zaman canımı isterse canımı veririm o kişiye. O kadar şeyler yaşadığıma rağmen ama nedense bilmiyorum, bu kurban oldum Allah bu kadar merhametli olduğuma rağmen bana neden destek çıkmıyor? En az da bir örnek olarak yaptıklarımla alakalı belki bazı insanlar örnek alarak onlar da biraz merhamet sahibi olurlar, bazı şeylere sahip olurlar diye bir türlü fırsat veremiyor. Ben de karınca kararınca elimden ne gelebiliyorsa insanlar, hayvanlara ne tür yardım bekleniyorsa, elimden ne geliyorsa o tür yardımlarda yapıyorum. Allah onunla benim aramdadır, benim yaratıcımdır. İnsan kendi babasına nasıl küsüyorsa ben de kendi yaratıcımda küsmüşüm ki beni hiç insanlıkla alakası olmayan insanlar tarafından ezdirdiğinden dolayı ona yalvarıp yakarıyorum günü 24 saat. Beni kimsenin karşısına asla ve asla yüzüm boyun eğilerek çıkartma. Allah şükürler olsun bugüne kadar da olmamıştır. Herkese burada saygıyla, sevgiyle, hürmetlerimi sunuyorum. Bu da benim kardeşim, abim, canım, ciğerim
Allah razı olsun.
Kasım Bey. Bunu kendi sosyal medyada TikTok mu olur, WhatsApp'ta olur veyahut da Instagram, Facebook, YouTube bir yerde paylaşıp herkese de ders olsun bu konuşmalarım. Çünkü yapmayın.
Size hepinize yalvarıp ve yakarıyorum. Kötülük kimseye bir şey kazandıramıyor. İyi kalpli olun. Belki bazı insanlar kötü bir şey yaptıysa bugüne kadar vazgeçin. Allah'a şükürler olun. Vazgeçin ki toplumda yeriniz edinsin. Arkanızda kimse size kötü bir kelime söylenmesin. Herkese selamlar, saygılar, hürmetler efendim. Benim de eğer bilmeyerek birilerinin kalbini kırdıysam, kötü bir şey söylediysem herkesin huzurunda binlerce binlerce defa o insanlarda özrümü diliyorum, özür diliyorum, affımı diliyorum. Hem bazı insanlara da çok kötü küfürler etmişimdir, yanlış kötü sözler söylemişim. Sebebi şudur. Canımı ortaya koymuşum ki bu insanlar yaptığı yanlışta dönsün. Yoksa ya benim canıma mal olacak ya da onların canına. O yüzden küfürün sebebi şudur, uyarıdır. Eğer ki yaptıklarından dolayı pişman olup geri döndüklerinden dolayı ben de ne ettiysem, ne söylediysem bundan dolayı o insanlarda da affımı da dileyebilirim, özür de dileyebilirim. Bunu da böyle bilinsin. Çok çok teşekkür ederim. Herkese saygılar, hürmetler efendim.
İbrahim abi biz neredeyiz?
Biz şu anda Konya Mevlana Celaleddin Rumi'nin çevresindeki bu caminin ismi neydi?
He. Konya Yavuz Selim.
Yavuz Selim Camisi'nin bizde havş derler veyahut da boşluk mu derler.
Yavuz Selim Cami'deyiz. Ha, bize Ekrem Dayı da katıldı. Ekrem Dayı da geldi.
Ekrem Bey de geldi abi.
Tamam. Biz şu anda Konya Mevlana'nın
Burada son bir rötuş yapalım. Evet, Konya'da hep beraberiz. Mevlana Celaleddin Rumi'nin ziyaretine geldik. Şimdi çekimimiz sona eriyor.
Türkiye
Herkese burada saygılar, hürmetler efendim.
Muhtar Aşan var.
Orada duruyor mu?